Şimdi iç mukoza dikişlerinden farklı bir alternatif göstereceğim. Meşhur Schmieden Lambert diye zaten hep akıllarda kalır. Bir de Schmieden dikişini gösterelim iç mukoza katman dikişleri için. Schmieden dikişi için de öncelikle bağırsak anastomozu yapacağımız bir dokunun bir kısmından ilk önce dıştan içe, içten dışa bir şekilde geçiyoruz. Bu tarafında da aynı şekilde. Aslında biz sütürpedin üzerindeki dikişlerde Schmieden dikişini size göstermiştik. Bunu bir boşluklu organa attığınızı düşünün. Eğer ki buradaki boşluklu organda hayal etme güçlüğü yaşayan arkadaşlarım varsa eski videolardan oradan da dikişin tekniğiyle alakalı şeyleri oradan izleyebilir. İlk önce başlangıç düğümümü koyuyorum. Sadece basit tutacak kadar. Gene burayı kısa olacak şekilde kesiyoruz. Bu Schmieden dikişinde de gene diğerinin aksine, diğerinde sürekli tek bir yöne doğru hareket vardı. Bunda normalde bir anastomoz yaparken dıştan içe dıştan içe gibi gelecek size ama aslında bir boşluklu organ içerisinden bir şey çıkartmak için kullanırken içten dışa içten dışa atılır. Eski videoda içten dışa içten dışa şeklinde göstermiştik. Attık. Schmieden dikişini oturtmaya başladığınız zaman birazcık ilerlediğinizde sanki saç örgüsü gibi bir şekil aldığını göreceksiniz.
Schmieden dikişinde özellikle bağırsağın şimdi alt katmanından başladık. Üst katmana dönüşlerde birazcık kafamız karışabilir. Nereden geçeceğinizi anlamayabilirsiniz ama daima dediğim gibi normal bağırsağın üzerine bir longitudinal ensizyonda içten dışa içten dışayken daima ilk iğnenin dokuya giriş yeri dıştan içe dıştan içe. O yüzden bu kısım kafanızı karıştırmasın. Bakın buradan artık dönmeye başladık.
Şimdi artık yavaş yavaş dikişimizi bitiriyoruz. Şuradan. Bir tane daha geçelim. Schmieden dikiş de bu şekilde tamamen gördüğünüz gibi örgü şekillerini görebilirsiniz burada. Yine bunun üzerine bu da bir mukoza dikişidir. Bunun üzerine seroz dikişlerinden biri atmadan anastomoz işlemi tamamen kapatılmaz. Bu şekilde setimizin içindeki anastomoz pratiğini de sürekli yapmayı ihmal etmeyin. Özellikle buradaki gerginlik kısımları birazcık alarak yaparsanız sizin için eğitim çok daha kolay olacaktır. Biliyorsunuz bizim bu işleri yaparken temel amacımız sık sık pratik yapmak. Pratik yaptıkça kendimizi geliştirmek, çünkü pratik asla bitmez. Görüşmek üzere.